Gel oğlum. Hadi oğlum. Kaan. Hadi oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Bravo benim güzel oğlum. Hadi gel. Gel. Tekrar gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. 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 Hadi. Bravo. Oh. Hadi bir, bir kez daha yapalım. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi canım. Gel. Gel. Oh. Oh. Hadi son. Ablası sonra videoyu kapatacak. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Hadi. Son adımda. Bir adım daha. Bir adım daha. Gel. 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 Hadi. Hadi oğlum. Ha gayret. Ha gayret. Ay canım bir can gitti. Bravo.